Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir başka videodan merhabalar herkese. Ee, bugün e, Afyon Gazlıgöl e, arazisindeyiz. İkinci makine teslimatımız. E, iki yüz altmış altı Gold mak- traktörü arkadaşlar. elli beşlik yine bir makine bağladık. Yine aynı Siemens direkt kalkış yirmi beygirlik e, dalgıç panosu da üzerinde. Buradaki kuyumuz arkadaşlar e, yüz altmış yüz yetmiş metre falan. Şu anda pompa yüz kırk metrede çalışıyor. yirmi beygir on yedi kademe bir pompa var. E, traktörümüz on bir gazla çalışıyor. Rahatlığı duyuyorsunuz zaten. Yani hiç yani motor çok rahat, fevkalade de çalışıyor yani. Şu an yüz kırk metreden aşağı yukarı arkadaşlar şu boruyla şöyle dolaştırmış arkadaşlar. Şu karşıdaki dereye akıtıyorlar. Burada patates ekili, tarlayı pek ıslamak istememiş arkadaşlar. Oraya veriyorlar. Yani şöyle göstereyim size. Springlerden herhalde bir kırk tabanca falan çevirir arkadaşlar. Yani iki buçukluk borudan bayağı bir, bir buçuk metre atıyor suyu. Yani taziye iyi. Buradan da Eskişehir'e devam edeceğiz. Eskişehir e, tepe başında bir makinamız, bir makinamız da Beylikova'da var. Onların da videosunu çeker atarım arkadaşlar. Herkese hayırlı işler, hayırlı günler. Başka videoda görüşürüz. Hoşça kalın.